Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle bugün kuzenimle beraber ne oynuyoruz Batuhan? Brawl Stars.
Kanka.
Ne?
Ben de babayım bu arada. Söyle.
<clears throat> Onun o yeni yükledi.
La ben nereye gidiyorum?
Dalga geçme sakın. Yani ben onu koruyacağım. O beni koruyamaz.
Ya öldüm.
What the fuck?
Öldüm. Ya bir de Ender'im. İğrenç bir karakterim var. Oha, Leon'u var adamın.
Bende de var oğlum. Bende Leon'un baba prosu var lan.
Leon versene bana.
Ya git, öyle verilmiyor işte. Sen de adım baba kadım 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 kadım.
Geliyor.
Çık.
Ya bunlar niye beni öldürüyor?
Ya sen de dibine gitme.
Elimde. Allah Allah.
Kanks bak yapma kanks.
İyi savaşıyorsun ha.
Oğlum beni bu dakika mı yanacak lan kardeş? Oğlum bak. Oğlum bak Tara. Tara bak yapma, sinir etme beni Tara.
Tara değil de şu Leonlu'yu öldür.
Oğlum. Orada lan korkan hiç çocuğu olmaz babuş. Babuş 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 git babuş.
Leon'u öldür.
Bubble tea, bubble tea, bubble tea. Oğlum kendine öyle bir şey atarak bir şey mi sanıyorsun? Otur öldür.
Öldürdüm.
Ama ben tak 5 yüküm.
Ama kendim öldüm.
Çok güzel bir şey bu. Aa öldüm.
Hesaplaşma.
Ölürüm.
Geliyorum.
Adam 12 yük. Onunu ke.
Geldim belki ben.
Yusuf T, Yusuf T. Ama tekte ölürüz. Sana bir şey diyeyim mi? Ben tekte ölmem ama. Nasıl oynuyorum acaba?
Süper. Ben
Yani güzel. Oğlum. İstersen şimdi. Sıkıyorsa şimdi gelsin bak.
geldim. Yardımcı oluyorum.
Sen yardımcı olmayan onları yük veriyorsun bak sen. Abi bir şey olmaz ama ikinciyiz. He arkadaşlar bir de şey adı neydi lan? Melekler var ya, onda bunu alacağım. İşte 1, 2, 3, 4, 5. Evet 5 tane almışım. Yani kutsanmış bastırı alacağım.
Alacaksın mı şimdi?
Çok güzel bir şey.
Ne zaman alacaksın?
Bugün son maç.
Hı. Dur.
Bu da kuzenim.
Geliyorum bekle.
Öyle olduğuna bak.
Çak. Hava. Hadi hazır mıyız? Nita aldı. Ben de hala işte. Hadi. He, abone ve like atmayı unutmayınız. Hadi. İyi oyundu. <laughs>
<laughs> Ya.
Bir de hala son.
Şimdi konuşacağım yere.
Kanka cennet kapısı. Gerçekten oğlum çok saçma.
Sen de on... He.
Ay. <laughs> Ha şaka. Oy, 4 tane yük var yanımızda. Şimdi hepsini alacağız, tamam mı Batu? Sesini biraz kıssana. Sen sesini biraz kıssana. Sen o kutuyu al. Ben alıyorum.
Ben aldım.
Tamam, onu bunu al. Onu bunu alma.
Dur şunu alayım.
Evet, şunu al. Hadi Batuhan, onu alırsın lan. Arkadaşlar bir de kuzenim eskiden de oynuyordu. Eskiden El Primo'su vardı.
Sen hallet onları, ben alıyorum. Ya şu Leon'lu geldim ya yine. Zıkkımın kökü. Ya bulamıyorum kutuları. Oyuncu sayısı 4 bu arada, haberin olsun.
O hayır, takım sayısı. Kalan takım.
Edgar var. Edgar var.
Yerim Edgar'ını.
Ölmek istemiyorum işte ya.
Edgar'ı? Edgar'ı öldürdüm.
İyi.
6 yüküm şimdi. Oyundaki en iyi yüklü benim. Mal boşuna attı. Oyundaki en iyi yüklü onlarda şu an. Tamam, şimdi ne oldu?
Altı mı? İyi. Aa, onunki bir. Biz yeneriz.
Ama öyle hemen yani. Kanka ama hayır. Hadi bastır, açıyorum Allah'ın izniyle ama açamıyormuşum. Oyun bedava, bunu vermeliydin ama ya kanks. Kanks. Sarı hediye saçı.
Oo.
Sarı hediyesi. Adamsın. Hadi buna bas. Hazırım de, ben de hazırım diyor.
3 tane hediye var.
Hadi oğlum.
Dur ben iptal dedim, dur.
Niye ona bastın? Hayır, bir daha basma çıkışa. Hadi.
Villi villi villi. Adam da Max. Adam o gel buraya John Carlos gel gel. Çok güzel hadi. Sen o kutuyu al.
Tamam.
Hayır sen onu al. Ben bunu alıyorum bak tamam. Bak Batuhan çok oyunu çok hemen çok anlaman lazım yani. Benim gibi anlaman lazım. İşte öyle bir arkadaşım olsa hemen ölme be, hemen ölme.
E ne yapayım önünde mi? Aa, adam aldı. Ay sen misin lan o? <laughs>
Oy fuck attım adama. Yeah. Yeah.
Ben şöyle ses çıkarttım.
Yeah.
Diye.
Oğlum ulti alacağım sadece bir dur. Tamam.
Üf iyi kaçtım.
Oğlum gel.
Fakat. Oyuncunu değiştir tamam mı? Ya tam da atıyordum ha.
Aldım.
Oh.
Ezan okunuyor. Allah Celle Celal.
Dikil.
Allah Celle Celal.
Dikil.
Hiper şarjım var. Hiper şarjım var. Kullanayım. Adam.
Kullan bence.
Hayır daha kullanmayayım. Hız şey varken kullanmayayım.
Ya tam da atacak.
Oy 12 yüküm. En iyi yük benim şu an oyunda Batuhan. Tamam yeneriz. Batuhan niye dibine?
Ya şunlar da bir gelmesin ya.
Oğlum tamam bastır alıyorum.
4.
Bastır alıyorum. Arkadaşlar bastır alıyorum. Bastır. Bastır çıkar inşallah. Let's go. Let's go.
O ne?
Bastır. Bu.
Oo.
Hadi bas. Ender. Ender Ender Ender. Bir şey olmaz.
Süper Ender.
Hadi ay. Tamam hiçbir şey yok artık. Kolaydı. Hadi ya şey yok mu oğlum? Ona oynayamıyoruz mu?
Ne oynayak?
Ya başka oynuyor.
Tamam. Videoyu Tamam.
Savaş topu oynayak.
Savaş topu. Aa, lan dön.
Niye boss oynayamıyor?
İşte karakterin olmalı galiba. Onda ne alırım söyleyeyim.
Ne?
Orada da bunu alırım. Arkadaşlar biliyorsunuzdur. Video çekmediğim bir gün var ya, bir attım topu, bir attım.
Hazırım.
Bir de hiper şarjı var bunun. O hani canavar var diye canavar demiştin sen. O büyük timsaha benzer. İşte onun da hiper şarjı var. Evet, Dark. Oo oğlum biz yeniliriz. Yine en çok var.
Ya karakterim de öyle bir şey ki Edgar alsam daha iyi.
Lan ultim vardı ya.
Ben şey koruyorum.
Lan kalenin önünü patlatıyorlar Batuhan.
Ben kaleyi koruyorum. Ya beni öldürüyorlar anca.
Koru koru. Oğlum ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Kanka ultiye basılmıyor ki. Oo biz yenildik ki. Oğlum böyle bir şey mi olur?
Ya diğer oyuncu sıkıntılı.
E sen de sıkıntılısın. <laughs> Allah Allah. Bir şey demiyor bitiyor. Allah Allah.
Ben seni tutuyorum.
Kanka beni tutuyorsun da ya. Ama kanka böyle mod mu olur? Arka başlıyor. Çok hiç sevmem. Hadi. Hadi hazır. Hazır ol.
Dur.
Morty ben Morty istemek nefese. Morty istemek nefese. Hakkı vur. Melek olma süresi diyor. Hadi.
Tamam. Dur. Yükselttim savaşçıyı, bekle.
Tamam. Tamam. Ona. O çok güzel. Tamam. Oğlum var ya. Bakın. Yenemeyiz. Hatta hiç yenemeyiz.
Aa, aynı kişi var.
Yenemeyiz.
Batuhan niye öyle gidiyorsun? Niye öyle havalı?
Ne sana yardımcı oluyor.
Havalı. Ya <laughs> hava, oğlum yardımcı oluyorsun da ama yeniliyoruz ama kankası. Yani hadi. Batuhan nasıl tutamadım? Kanka. Ayıptır Batu.
Bak bu sefer de ölmeyiz inşallah.
Ölmüyor muyuz? Batuhan hiç ölmüyor musun ya? Allah Allah.
Ya ne?
<laughs> Tamam.
Komik. Sen de öldün.
Tamam. Tamam ben de öldüm. Ben kendime de gidiyor. Ya oğlum ne yapıyorsun? Dur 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 dur. Sesini kıs. Telefon sesini kıs. Dur.
Hava sıcaklıklarının artmasıyla birlikte yangın riski son derece yükselmiştir. Bu nedenle açık alanlarda ateş yakılmaması, ormanlık alanlarda sigara içilmemesi, piknik alanlarında belirlenen yerler dışında ateş yakılmaması, piknik yapılan yerlerin temiz bırakılması, cam ve yanıcı atık maddelerinin doğaya bırakılmaması, herhangi bir duman veya yangın
Bir dakika.
Ya bir şey yok.
Oğlum anne bir şey yok. Orman yandı ya. Onu diyor. Öyle hemen yok. Ay ay yok.
Ha ya ya. Bu ne lan?
Ölenler var daha o ormanda. O kadar hayvan ölmüş. Hazırım. Hayır. Şey oynuyoruz.
O ne lan özürlü gibi? Bir şey diyeceğim, o ne özürlü gibi?
Oğlum orman yanmış ya. İzmir'de mi? Neredeyiz?
O nasıl karakter özürlü gibi?
Ben açayım tek sesi. Seni benimki
Tamam.
Outback Roll, City foe.
Ben topluyorum.
toplama. Ölüyor çünkü tek. Aldım bile. Bak ben timsahım. Ben timsahım. Bana vurma Batuhan.
Sana vursam bile bir şey olmaz ki.
Batuhan niye ölüyorsun kanka? Niye ölüyorsun? Oğlum eksi 36 yiyorum.
Not for me, mate.
Batuhan çık. Batuhan bunun sonu kötü. <laughs> Tabii illa bana Leon'u aldıracaksın ya.
Bir şey diyeceğim, bu ne?
Anladım.
Anladım deyince ne oluyor?
Yani o kostümlerden birisi gelme ihtimali var ama gelemez.
Ne zaman?
Onu bilmiyorum.
Seninki gibi süreli olmuyor.
Çünkü bende çok karakter var ya o işte öyle. Resul Mortis.
Oha.
Gak. Oğlum bir takımda iki tane Mortis çok kötü lan.
Sen nesin?
Leon.
Oo.
Kostümü görüyor musun abini?
Ya.
İşte abinin kostümü var ya bin basar ya.
Ya.
<laughs> Ya bir git.
Ya. Ondan daha iyileri de var. Pardon da bunu da söylettiriyorsun. Aa, tamam.
Ben yakışıklı Mortis. Ben yakışıklı Mortis. Mortis demek ne bütün? Mortis ne yaptı? Sazan. Filisili. Seni galiba çarpı.
Ya bana geliyor.
Bana da geliyor. Ya çık. Oynayayım. Oynayayım mı? Bak oğlum bak oynayamazsın oynayayım.
O ne işte? Biz ne yapıyoruz?
Bak ölürsen seni döverim bebe. Batuhan! Yapma.
Ölmüyorum. <laughs> Tam tersine kaçıyorum.
<laughs>
<laughs> Sen de kaçıyorsun değil mi?
Evet.
Öyle. Oha gizlendin. Yuh. Aa, orada birisi var. Almıştım ya. Aldım aldım. Aa, girsin girsin.
Kokusunu alıyorum. Tamam şaka şaka. Mortis ne yaptı? Mortis demek. Laka laka. Laka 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 laka. Abiler biz hacker'ız ya. Lan Batuhan! At ayını at ayını. Lan ayını at artık ya. Aa, bak bizim ayının malları. Ben başka adam alacağım.
Ya süper bir karakter al ya.
So much chaos.
Bu değil de.
Ne?
Şu nasıl? Bu da mı çok iyi?
Yok bu kötü. Bana göre kötü.
Tamam o zaman şu.
Ne?
Ay.
La o değil. La o.
Arkadaşlar bir dakika, ömrünü soy... Kanka ne yapıyorsun ya?
Öpüyorum artist.
Artist dövme. Aynen keserim.
Hadi.
Üç yükü almadan bak üç yükün birisini koparırsam Batu gebertirim seni.
Oha. Hadi lan oradan, sana ateş ediyorum.
Hadi Batu azıcık sağ olun düzgünce. Çünkü o üç yük bize önemli. Ben kedim kadı kadı bana mama lazım. Anlaması lazım tam benim tarzım.
Benim hileliğimi çaldı git.
Nasıl işte onlardan bir onu söyleyemiyoruz maalesef.
Ya o
Kanka o baleci niye geliyor?
O baleci salak çünkü.
Anlaması lazım tam benim tarzım. Anlaması.
Sanki hiç görünmüyor.
La birisi var. <laughs> Batu öldü.
Geliyorum, yardımcı oluyorum.
Batu. Oğlum -6 diyorum. Gerçekten kötü bir şey.
Let's get physical. Physical.
Bak Batu bir de ölürsek boğazını keserim. Deme.
Ya ne zaman karakter gelecek ya?
10 yıl sonra.
O nasıl karakter?
Oğlum o bir melek.
O bir melek.
<laughs> O bir melek. Sadece kediler öldü.
Onları da öyle de. O bir melek diye.
<laughs> Arkadaşlar o bir melek. Onun var ya.
Onun
Öldür öldür. Merhaba.
içinden ne geçtiğini biliyorum. Onun var ya uçacağını uçacağını.
Şaka şaka. Üf. Üf. Üf.
Seninki yakıyor ha maskeyle.
Oğlum çocuk kaçırınca at mı olur lan?
Oha koşu. Öyle bir koşuyor ki seninki. O hızlı koşuyor.
<laughs>
<laughs> Öyle bir hızlı koşuyorsun ki. Oo. Sanki hiç görünmüyorsun ya.
Görünüyor muymuş ya?
Görüyorsun ya. Çocuk kaçıran ya.
Çocuk kaçıran gelme. Pis olursun. Kanka bak ultimi atarsan. Yapmasın olur mu?
Ya karakterimi yükselteceğim.
Anlaması lazım tam benim tarzım. Anlaması lazım tam benim tarzım.
Ay hiç görünmedin ya.
Kanka ben hiç bilmiyorum.
Ama koşuşun çok güzel ha. Bunu müzeye koymalısın. O ne lan fıtı fıtı diye. Çok salak canım.
Batu!
Aa lan ölüyorum. Tombul. Sülale sülale doluşmuşlar. İkisi de bana saldırıyor. Bu sefer ağır delikanlı olacağım. Dur. Yeniden doğayım. Şimdi hepsini öldüreceğim.
Şüpheli. 12 yüklü adam vuruyor.
Bak sana vururum ha.
Üf. Ne yapıyorsun abi? Gelirim lan kardeş. Ah. Ah. Ay arkadaşı da oradaymış ya. Yerim. O arkadaşını yerim senin. O arkadaşınızı pis yaparım.
Dövdüm dövdüm.
Pis yaparım lan. Aki. Aki kaka kaka ku. Aki kaka ku ka.
Öldüm mü?
Evet öldüm nasıl lan?
Oha neredesin? Aa bu bir melek.
Aa bu bir şeytan. Merhaba şeytan. Merhaba. <laughs> Kanka.
Ne oldu kuzen?
Ayıptır o 42 numaralı kokmuş. <laughs>
Oo kokmuş böcek.
Şaka şaka. Arkadaş.
Cadolos.
Ne diyorsun emmi?
Gadolos. Gadolos. Sen gadolos.
Bundan oyuncular o 10,.com.tr.
Sen cadolossun.
Tam çıkışa bakacağım. Ay. Oğlum niye gelmedi lan? Ben de girdi.
Ne?
Şimdi giriyor. Arkadaşlar benim internet 1 milyon çekiyor. Benim... Oğlum hadi vursana köle. Şaka şaka.
Ağzına bak sana ateş ederim ha.
Ya ölüyor mu? O kutuyu al. Bak o kutuyu al.
Dur ben oradan alıyorum sen de oradan.
Tamam. Gel beni takip et. Bu oyunu biliyorum. Bak buraya girersen ölüyorum.
Ya sen niye öyle yürüyor?
<laughs> Nasıl?
Spastik özürlü gibi.
Kanki.
Sana bir şuradan ateş edeyim mi? <laughs> Ateş edeyim mi? Sana ateş edeyim. Oo altta.
Alamaz.
Ya öldürdü şu salak mıdır?
<laughs>
19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, her ne bu? Hadi kalk bir. Şuraya oturak bize. Benimki hızlı bitiyor.
Ah, ah. Oynadım. Tamam gel. Piraza gidelim. Bak ölürsen gebertirim Batu.
Onlar bana ateş ediyor. Beni koru o zaman. Ya.
Lan sen ne dedin lan? Batuhan ölürsen belanı döverim. Batuhan döverim.
Ne?
Batuhan döverim seni. Batuhan. Batuhan bak. Batuhan saldırma sana. Batuhan ölürsen küserim seninle. Anlaması lazım. Tamam benim tarzım anlaması lazım.
Krom bana geliyor.
Krom bana geliyor hatta. Krom bana söylüyor.
Ya Krom bana da geliyor aşo.
Aşko! Krom bana gelme. Oğlum adam 5000 liraya bak. Hadi gel. Hadi. Hiç de kilyon yok.
Aman neyse burada oturalım. Dur ben
Hadi. O abimiz 2000 milyon. Acaba dünya birincisi kimmiş? Dünyada Zaso.
Destansı gizemli.
Aa, karakter şeyden aynen.
Nita'nın şu.
<laughs> Hemen karakter sandı. Oğlum.
Ben de güzel bir karakter sandım ya. Bu ne? Nal gibi.
Crocs. Rota var. Hayır aga kanka. Evet. Hadi dev oynayak. Dev.
Rastgele sonraki bak.
Bir dakika dev oynayacağız.
O niye abi olmuyor ki bende?
Niye? Sakarım, sıkarım beynini.
Lan ne oldu? Devam etme diyeyim.
Oğlum
Ya savaş topu oynayak ya.
tam savaş topu zaten.
Hazırım.
Kanka bir dakika hazır değilim. Kanka hazırım ya.
O ne lan?
Bum bum bini kızım.
O ne lan?
Oğlum daha yeni geliyor.
Yo hep görmüştüm onu. Böyle dombili dombili geziyor. <laughs>
Oğlum ince dombili deme fakir ya.
Oha o ne lan? O nasıl yürüyüş?
Oğlum neyse.
Aldım. Kaçıyorum.
Ya sakın kaçma. Döverim seni.
Ya şu.
Belasını sattım diyordun evet.
Hiç.
Ben kaleyi koruyorum.
Git kaleye korusan korumasan hiçbir şey yaramıyor zaten.
Sanki sen çok işe yarıyor musun?
Sen bir şey yaramıyor.
Aha öldüm.
Kaledesin daha.
Öldüm hıyar.
Sensin kalede daha kalede duruyor anca. Korkup.
Ay çok yoruldum. Karpuzu vur.
Ahmet Sait al.
Batuhan onları elleme Batuhan. Batuhan bir kalk be. Batuhan bir kalk.
Batuhan topu bana ver. Bana ver. Batuhan aldı mı var?
Batu kalk be.
Ver, ver. Versene atsana.
Halam sen içer mi?
Ne?
Uçurup.
Fark etmez.
Ateşin var mı? Yok ateşin. Sen öksürmüyorsun da.
Mara mara Hani bas. Batuhan. İşe yaramaya.
Time to move to the boombox groove. Don't do that.
Size bir şey söyleyeceğim. Biraz daha müsaade ediyorum. Buçukta kapatıyoruz tamam mı? 24 dakika sonra alıyorum. Duydunuz mu?
Batuhan.
Tamam.
Uyuyacağız.
Batuhan hadi. Batuhan ne kadar şimdi.
Let's go. Box goes boom. Oh, you're so lucky.
Hadi Batuhan. Yoksa artık
Time to move to the boombox groove. Box goes boom. For real?
Bu kadar.